Neden beni kimse sevmiyor? Sevin beni artık. Beni de alın aranıza. Of. Keşke 1 milyon abonem olsaydı. Keşke herkes beni sevseydi. Ay. Kim bu saatte ya? Saat kaç? Kim bana mesaj attı bu saatte? Saat kaç? Hey Siri, saat kaç?
Saat gece 3:12.
Bir dakika, gecenin 3'ünde kim yazar lan bana? Bir dakika, kim yazmış bana? Lan! Ne? Alfabe Lore'daki F harfi mi? Abi ne alaka, ne yazmış bana? Bir dakika, bir dakika. Hemen video çekmem lazım benim, hemen. <laughs> Alo? 155 polis mi? Bu kadar da abartmasam ya. Alt tarafı F harfiyle WhatsApp'tan konuşacağım yani. Bunu osfc ailesi çözmeyecek, kim çözecek? Kim çözecek yani bunu? Neyse ben ofise geçeyim bana. osfc ailesi hemen kayda başladım çünkü şu an saat gecenin 3'ü ve bakın alfabe Lore'daki lanetli korkutucu F harfi bana ne yazmış? Okan Sarıoğlu hemen o uyan, o yataktan kalk. Dila Kent'in senin yardımına ihtiyacı var. Bir dakika, bunu ben de şimdi görüyorum. Çünkü şu an o benim yanımda ve onu kimse kurtaramaz yazmış. Oha! F harfi. Gerçekten doğru mu söylüyorsun? Dila Kent'i kaçırdın mı? Abi bir dakika, şöyle bir korkma emojisi de atacağım. Nerede lan o emoji? Bir dakika, ha. Şunu da attım. Evet, Okan Sarıoğlu F harfi yazdı. Abi görüyor musunuz? F harfi Dila Kent'i kaçırmış. Sizce doğru mu söylüyor abi? Abi çok korkuyorum şu an. Dila Kent'i kurtarmayı hiç deneme çünkü kurtaramazsın. Hayır. Hayır. Biz Dila Kent'i kurtarırız. osfc ailesi olarak Dila Kent'e yardım edeceğiz. osfc ailesi olarak Dila Kent'i kurtaracağız dedim. Bakalım F harfi ne diyor? Yazıyor şu anda abi, fotoğrafını görüyor musunuz? Ne kadar ürkütücü dişleri var abi. Şu an gece 3'ünde konuştuğumuz şeye bakın ya. Eğer kurtarmayı denersen sonuçları senin için kötü olur. Seni uyarıyorum. Ne yaparsın bana? Söyle bakalım. Dur. Ne yaparsın bana? Söyle bakalım. Benim arkamda osfc ailesi var. Oha, ne yazdı? Dila Kent şu anda benim mağaramda ve orada benle kalacak. Bağlı bir şekilde. Sen de katılmak ister misin mağarama Okan? Aa, abi beni de kaçıracak galiba. Galiba beni de kaçıracağını söylüyor. Abi Dila Kent'i kaçırmış. Sırada ben mi varım şimdi? Sırada ben mi varım?
Sırada ben mi varım? Haydut. Sırada ben mi varım lan haydut yazdım arkadaşlar. Senin arkandaki kişiler ile birlikte benim mağarama alırım hepinizi. Sıradaki sensin. Arkadaşlar ya hedef ben miyim arkadaşlar? Hedef hep mi benim ya? Hedef ben miyim Tayfun? Hedef ben miyim? Dur yazamıyorum abi şu an heyecandan. Hedef ben miyim ya? Neden peşimdesin? Neden Dila Kent'i kaçırdın? Dila Kent'ten sonra senin içinde geleceğim Okan yazdı. Hayır. Lütfen benim evime gelme. Abi benim evime de geleceğini söylüyor. Eğer bunun videosunu çekersen senin peşine düşerim. Ah. Abi bir dakika, bir dakika, videosunu çekersem senin peşine düşerim dedi. Bu videoyu gördüğünde F harfi benim yine peşime takılacak kesin. Daha önce biliyorsunuz drone'la yakalamıştım. F harfi evime gelmişti falan filan. O videoyu da biliyorsunuzdur zaten. Çünkü Dila Kent'le yüzleşmem gereken bir hesabım vardı. Abi biliyorsunuz geçenlerde Dila Kent F harfi ile ilgili bir video yapmıştı. Galiba o yüzden F harfi Dila Kent'i kaçırdı abi. O videoda mı kaçırdı? O videodan sonra mı kaçırdı bilmiyorum ama abi görüyorsunuz Dila Kent'le hesabım vardı falan diyor. O zaman şu anda çektiğim videoyu hemen kapat. O seni tanıyorum Okan, şu anda ailenden yardım istiyorsun. Buna izin vermem. Oha, video çektiğimi nereden anladın? Bir dakika, Dila Kent'i rahat bırak hemen. Yoksa seni çok kötü yaparım. Abi görüyor musunuz? Şu an benim video çektiğimi de anlamış. Abi beni çok iyi tanıyor. Ben her şeyi bilirim yazdı. Abi beni tehdit mi ediyorsun sen, ne cüretle yazdı. Ünlemler falan koydu sonuna. Dila Kent'ten sonra senin için geliyorum Okan. Kapıyı kilitlediğinden emin ol. Abi bir dakika, ne yapacağım ben? Gelirsen çok kötü yaparım seni. Benim dikenli telleri olan beyzbol sopam ve tabancam var yazdım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim dikenli telleri olan beyzbol sopam, tabancam falan var. Bunlarla kendimi bir şekilde savunmaya çalışacağım abi. Sizler de korunmak için bu videoya like atıyorsunuz abi. Videoya like atarsanız F harfi umarım peşinize düşmez abi. Umarım, ben sizi korumaya çalışıyorum. O halde geleyim de beni çok kötü yap Okan. Senden korkmuyorum. Şu anda pencerenin önündeyim Okan, camları bana açar mısın? Hayır. Açmam asla. Abi evimin önünde olduğunu söylüyor. Açmıyorsun demek. Git lan evimden. Git lan evimden. Rahat bırak beni. Abi bir dakika, gidip baksak mı, bir penceremde olduğunu söylüyor. Kapıyı kilitlemiş miydin Okan? Bir dakika, benim kapım kilitli mi değil mi? Kapım kilitli mi değil mi? Bunu düşünene kadar şimdi gidip kapıyı kilitleyebilirdim ama ben bunu yapmayacağım. Onun yerine yazmaya devam edeceğim. Hayır. Sanırım kilitli değil. Aa, kapıyı birisi kilitlemiş.
Evime mi girdi şu an? Lan evime girdin mi? Bir dakika abi, sessiz konuşacağım. Şu an sessiz konuşacağım. Odamın kapısı şu an ofisin kapısı kapalı. O yüzden benim burada olduğumu umarım anlamaz. Seslerden duymuyor musun? Evet. Şu an sesler geliyor. Geliyor. Okan evin çok güzelmiş. Şu anda banyodayım. Abi banyo bu odanın hemen yanı. Ve şu an banyoda olduğunu söylüyor. Çık banyomdan hemen. Lanet. Lanet canavar. Bak burada ne var? Bir kedicik. Abi. O senin kedin olduğunu bilmiyordum. Hayır. Leyla'yı da mı kaçıracak abi? Önce Dila Kent'i kaçırdı. Ve şimdi de benim kedimi kaçıracak. Hayır. Kedime dokunma. Senin işini bitiririm. Ne tatlı bir kediymiş bu. Şu kedini bir kaçırıp inime mağarama götürsem, Dila Kent'in yanına bıraksam acaba Dila Kent sevinir mi? Ne dersin Okan? Abi. Bitiremezsin yalnız senin işini bitirip deyince. Abi bir dakika, benim kedimi kurtarmam lazım. Seni yakalayacağım. Kedimi ve Dila Kent'i rahat bırak hemen. Diğer harfler de hep senin dediklerinin aynısını söyledi. Fakat sonuç ne? Abi biliyorsunuz bu Alfabe Lore'un çizgi filminde F harfi tüm harfleri yemişti abi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Onu da izlemiştik. Ve şimdi aynısını bana yapacağını söylüyor. Hepsi şu anda huzur içinde mezarda. Gel pişi pişi gel, Dila Kent'in yanına gidiyoruz. Hayır. Hayır. Abi bakın mezar falan diyor. Drone'la mezarlıkta görmüştük. Hatta A harfinin mezarı vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Ve şu an ondan da bahsediyor. F harfine hiç bulaşmayacaktın Okan. Abi bir dakika. Bir dakika, ben hemen kedime bakacağım. Bekle. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum yazdım. Abi mesajlaşmak falan diyor. Hayır, ben burada kaydı kapatıyorum abi hemen. Arkadaşlar ben kedimi kontrol edeceğim ama sizin için bu videoda bir sürprizim var. Bakın ben Dark Web'ten ne aldım? İşte görüyor musunuz? F harfi ve A harfinin voodoo bebekleri var. Oyuncakları var. Peluş görüyorsunuz. Bunları voodoo bebeği olarak kullanabilirim. Hatta içini de kesip bakabilirim abi. F harfinin içinde ne var? A harfinin içinde ne var? Bunları görmek istiyorsanız yorumlara bekliyorum abi desteklerinizi. Bu oyuncaklarla ilgili de mutlaka video yapacağım abi. Şimdilik şöyle arkaya atıyorum. Ben hemen kedimi aramaya başlayacağım. Umarım kedimi bulabilirim ve de Dila Kent'i umarım serbest bırakır veya biz kurtarabiliriz. Ben burada artık videoyu bitiriyorum. Gerçekten çok gizemli bir geceydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben cidden çok korktum abi bu gece. Videomu sonuna görmem için mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Daha fazlası yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Siz de kanalımdan soğutmayın. Umarım kedimi bulabilirim.